Evet arkadaşlar, bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Bebek bakacağız. Ne oluyor la? Videoya başlamadan önce destek için like'larınızı bekliyorum. Sizden 2000 like bekliyorum, değil mi kanka?
Sen çok komik bir bakıcısın, sana 2000 like'ı kim verir be?
S*** belanı bak, dalga geçme. Evet, bakıcılık yapacağımız eve geldik. Bebeğimiz karşımızda, yılbaşına hazırlanmış evimiz. Bebeği bize itelediler, anası babası gitti. Allah'ım, bu bebeği tabi itelerler. Tipe bak Allah'ım ya. Ne çirkin bebek.
Yok, ben bu adamı kesin sikeceğim.
Sövme belanı s**erim ha. Senin annen baban büyük günah işlemiş oğlum. Ekmek kırıntısının üstüne falan mı başmış? Şu tipe bak, şu tipe. Evlat olsan var ya, evlat olsan sevilmezsin ya.
Birazdan öyle konuşamayacaksın ama.
Niye öyle dedin ki şimdi?
Çok konuşma, çabuk biberonumu getir.
Bu çocuktan tırsmaya başladım. Şu biberonu bulayım bir an önce ki şu çocuktan ve bu evden kurtulayım. Şu bakıcılık görevinden kurtulayım. Değişik. Burada hela var. Hela var. Bu ne biçim bir hela? Değişik. Masanın üstünde lavabo var. Tablosu. Heh, mutfağı bulduk. Mutfakta bir yerinde olacak. İlla ki bir yerde çıkacak. Dolaplar açılmıyor. Fırın açılıyor mu? Açıldı. Onun içinde de boş çıktı. Ha, dolap. Dolap. Ay, sikeceğim şimdi biberonunu ha.
Seni duydum, çabuk getir o biberonu bana.
Tamam getiriyorum hemen al iç, al zıkkımlan al iç al.
Adam ol.
Niye? Ben adam değil miyim lan? Altına mı sıçtın lan sen?
Sıçtım, ne olacak, hem de çatır çutur.
Bari bezin nerede onu söyle.
E benim.
Oldum şimdi bu dediğin senin ha? Yakıştı mı senin gibi güzel çocuğa? Tipini siktiminin çocuğu.
Ne dedin lan? Duyamadım.
Bez diyorum, bez nerede diyorum, bez. Bezi bulamadım onu diyorum da. Sen yanlış anladın herhalde. Ha burada tamam buldum. Bunu giydirem. <gasps> Nereye gitti bu? Oğlum nereye gitti bu bebek? Aa.
Buradayım.
Tamam da orada ne yapıyorsun?
Geleni yapıyorum, kaçan kurtuluyor.
Ne gereksiz espriler. Sen çocuk musun ya?
Yok, ben senin dedenim. Gerizekalı.
Yok vallahi seninle uğraşamayacağım. Ben seni yatıracağım. Ondan sonra ne yaparsan yap. Kendi başının çaresine bak. Bir dakika, ne oluyor? Bu kapılar niye kilitli? Anam. Oğlum senin düşünce mutlu mu oluyorsun sen? He? Al bakayım.
Şu yerden bir kalkayım, ağzına sıçacağım senin.
Sıç da görelim.
Sapık mısın lan?
Ne alakası var lan? Sadece sana laf soktum. Odana geldik şimdi. Odana geldik. Yatağına yat. Uslu uslu uyu, tamam mı? Bundan sonra sorun falan çıkarmak yok. 3 kuruş maaşa bu kadar. Tamam mı lan?
Tamam lan tamam. Miktir git başımdan artık.
Tamam lan tamam. Gidiyorum. Işığı kapatıyorum. Kapıyı çekiyorum. Uslu uslu otur, tamam mı lan? Öyle masum masum bakıyorsun. Yavşaklık yapacağım biliyorum ben senin. Kapıyı kapattım.
Aşağı git ve aileyi bekliyordu. Aile de gelir anasını satayım 2 saat. Şimdi televizyonun başına geçip kola cips yapacağım ve rahatça yatacağım. Bu ne lan? Biblo var burada. O ne yazar ya? Baby yellow cart curt bir şey free diyor. Neyse. Çok da önemli bir şey değil sanırım. Koltuğa geçiyorum. Televizyonda beyazlar beyazlar uyuyorum. Lan şimdi bebeğini de böceğini de şimdi bağırıp duruyorlar ya. Durun lan. Tamam. Nerede bu? Nerede bu? Oğlum. Oğlum. Kapı açıldı. Aa, bu kapı açılmış. Oğlum sen dalı. Lan kim açtı bu kapıyı? Aha. Aa, bebek yok. Sıçtık. Aileye ne diyeceğiz? Ha, sıçtık. Bebek nerede lan? Hakikaten yok bebek. Ayda. Nerede bu? Ağlıyor mu? Bu kapılar da açılmıyor. Lan sen ne yapıyorsun burada?
Sana ne lan?
Nasıl bana ne lan? Ben sana ne yaptım? Gittim yatağına yatırdım güzelce. Kapının ışığını kapattım. Nasıl çıktın geldin buraya? Seni gidip pikme seni. Adam gibi yat. Benim başımı ağrıtma. Hemen yat. Yat. Yat.
Pigme ne lan? Küfür mü ettin sen bana?
Ne küfür edeceğim sana. Allah vurmuş zaten. Bir de ben vurmayayım. Allah'ın çakisi tipe bak. Kapıyı kapat. Işığı kapat. Kapat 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 kapat. Ya Allah. Tekrar koltuğun başına keyif yapmaya. Ha? Yine kapı açıldı. Ne oluyor? Oğlum bu kapıyı niye açıyor? Kim açıyor? Oğlum sen mi açıyorsun lan? Ya oğlum sen mistik güçlerin mi var lan? Oğlum bak cins cins bakma. Ağzın üstüne vurduğum gibi kırarım seni, tamam mı?
Yok, ben bu adamı kesin sikeceğim.
Tamam. Bu sefer tehdit de ettim. Bu sefer kesin uyur. Ben de mışıl mışıl yatarım. Bundan sonra da ne olacaksa olsun bakayım bir. Şimdi televizyonun başına geçip şimdi uyuklayabilirim herhalde. Daha da ağlamaz bence. Haydi iyi geceler mi? Bitti mi? Yok, şimdi uyanacak bak. Ses geliyor mu? Yok. Yattık. Güzel. Ha, ilk bölüm bitti. Ha, beğendiyseniz bunu ikincisini de çekerim. Sizin beğenilerinize, like'larınıza ve yorumlarınıza göre çekeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.